Merhaba örgü severler. Bu videomda daha önce anlatımını yapmış olduğum motifimin birleşim aşamasını anlatacağım. Şimdi başlayalım. Burada motifimin ön ve arka yüzünü anlatacağım size. Şimdi yaparken bize gelen kısmı şöyle, bize gelen kısmı motifimizin arka kısmı oluyor. Bu kısım ön kısım. Diğer motifimi alıyorum. Bu ön kısımla bu motifimin ön kısmını bu şekilde birleştiriyorum. İkisi de başlangıç noktamda, iplerimden gördüğünüz üzere. Şimdi bu motifimin görebiliyor musunuz? Şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum. Şu tepe kısımlarının içinden geçiyorum. Diğer motifimizdeki tepe kısmını da batıyoruz bu şekilde. Bu başlangıç ipimiz, onu da içine alıyoruz sabitlemek için. Yine tek katlı ipimiz iğnemizin üzerinden sağ tarafa, çift kat olan ipimiz iğnemize 1, 2 doluyoruz ve bu şekilde sıkıştırıyoruz. Şimdi ikinci tepelerden tekrar birinci motifimin tepesinden, ikinci motifimin de tepesinden geçiyorum. Yine tek kat ipimiz, bu sefer sol tarafa atmak durumundayım. Yönümüz o şekilde. Yine 1, 2 bu şekilde sıkıştırıyoruz. Böyle 5 tane tepeyi birleştireceğiz. 3 oldu şu an. Dördüncü tepemizi birleştiriyoruz. Son tepemizi de birleştiriyoruz. Şöyle.
Evet, iki motifimizin birleşimi bitti. Bu şekilde elimizle düzeltiyoruz. Şimdi bir havlu için 8 adet motif gerekli. Şu şekilde 8 adet motifle bir havlumuzun kenarını tamamlamış oluyoruz. Ben sizlere videomu uzatmak istemediğim için 2 adet motifimin üst kısmının birleşimini de göstereceğim. Şimdi o aşamaya geçeceğiz. Ama buradaki ipimi temizlemek istiyorum öncelikle. Fazla gelen uçları kesiyoruz. Şimdi tığımızla devam edeceğiz. Burada şu tepeleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. tepeden şu kısmı başlayacağız. Ve 5 tanesinin üzerine zincir çekerek birleşim yapacağız. Evet, başlıyoruz şu an. Bu şekilde ipimi üstten alıyorum. Şöyle bir adet zincir çekip kilitliyorum. Burada saymıştık 10. tepeciyi. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. tepeciye tığımı geçiriyorum. Şu şekilde. Bir saniye. Bunu arkaya alıyorum ipimin ucunu. Bu şekilde geçiriyorum. Böyle kilitliyorum. Şimdi burada 9 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tığımızın başına bir kere doluyoruz. Diğer tepeciğimizin içinden geçiriyoruz. Burada trabzan yapıyoruz. Önce bir tanesi, sonra 2, sonra tekrar 2.
Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum bir adet. Tepeciğimizin içinden ilmeğimizi alıyoruz. Önce 1, sonra 2 ve sonra yine 2. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tığımızın başını doluyorum. Tepeciğin içinden ilmeğimi alıyorum. 1, ikisini bir çıkarıyorum. İkisini bir çıkarıyorum. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tığımı doluyorum. Tepemizin içinden ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet tepemize batıyoruz. Bu kalan 5 adet tepemiz bu arada kalacak. Kasma yapmaması için. Şimdi bu araya şu zincirimi oluşturacağım. Şöyle göstereyim. Şu kısım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kutucuğum var. Zincirimi çekerek hazırlanıyorum. 25 adet zincirimizi çektikten sonra devam ediyoruz. Tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Diğer motifimizin 1, 2, 3, 4, 5, 6. tepesinin içinden ilmeğimizi alıp trabzanımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tığımı doluyorum. Diğer tepecikten ipimi alıp trabzanımı yapıyorum. 1, bir saniye. 1, 2, 3, 4. Tığımı doluyorum. Tekrar trabzanımı tepeciye yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımı dolayıp tepeciğin içinden ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4. Sonuncu tepemizi yapıyoruz. Buradan geriye döneceğiz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet tepecik yaptık. Burada 9 adet zincir çekip geri dönüş yapıyoruz.
9. Şu şekilde dönüşümü gerçekleştiriyorum. Sizlere de göstereyim diğer motifimden. Şimdi buradaki altın yaldızlı kısmımıza geçmeden önceki bu birinci sırayı oluşturacağız. Şöyle katlayayım. Şu kısmı oluşturuyoruz şu an. Evet. Diğer trabzanımızın tepesine batıyorum. Tekrar trabzanımızı yapıyorum. 4 zincir. Tığımı doluyorum. Trabzanımızın tepesinden ilmeğimi alıp diğer üst trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar trabzanımın şöyle yakından göstereyim size de. Şurası. İlmeğimi alıyorum. Bir ilmeğimi geçirdim. Tekrar iki ilmeğim. Tekrar iki ilmeğim. 1, 2, 3, 4. Diğer trabzanımızın tepesinden. Şimdi bu orta kısma çekmiş olduğumuz zincirimizin üzerinden devam edeceğiz. Burada 3 adet sayıyoruz. Dördüncünün tepesine batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz tekrar. 3, 4. Tığımı doluyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar trabzanımı oluşturuyorum. 4 zincir. Tığımı doluyorum. 1, 2, 3. 4. zincirimden ilmeğimi alıp trabzanımı yapıyorum. Burayı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, sıramızı tamamladım, geldim. 9 adet zincirimizi oluşturdum. Geri dönüş yapıyoruz şu an. Bu şekilde. Tığımın başını doluyorum. Diğer trabzanımın tepesinden ilmeğimi aldım. Üst trabzanımı oluşturdum. Tekrar aynı işlemlere devam ediyoruz. 4 zincir.
Trabzanımın tepesinden bu şekilde bu sıramı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramı tamamlayıp geldim. Şimdi dönüş yapmadan önce size buradaki köşeyi nasıl geçtiğimi göstereceğim. 9 adet zincir çekmiştik, dönüş yapmıştık. Burada yine 4 zincirimi hazırladım. Tığımın başını doladım. Burada tam orta noktada olan 5. ilmeğime batıyorum. Yine trabzanımı oluşturuyorum. 9 zincirimi çekiyorum. Bu şekilde. Buradan son sıramıza dönüşümü gerçekleştiriyorum. Yine tığımı doluyorum. İlk trabzanımın tepesinden trabzanımı oluşturuyorum. Tekrar 4 zincir. Tığımı doladım. Trabzanımın tepesine battım. 1 2 2 4 zincir. Tığımı doladım. Trabzanımın tepesinden ilmeğimi aldım. Diğer trabzanımı oluşturdum. Son sıramızı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldim. Burada yine 4 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Yine şu 9 zincir çekerek dönüş yapıyorduk. Bunun tam orta kısmına batıyorum. İlmeğimi alıp trabzanımı yapıyorum. Burada modelimiz de bitmiş oldu. Onun için bir zincir çekip kilitliyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şu şekilde. Burada size göstermek için tek renk çalıştım ben. Sizler istediğiniz renklerde ve istediğiniz modelde yapabilirsiniz. Üst kısmı da değiştirebilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Tekrar söylüyorum. Bir havlunun tek kenarı için 8 adet motif gerekli. Motif ve anlatımı ile ilgili sorularınızı videomun yorum kısmından sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgi dolu, sağlıklı ve bolca örgülü günler diliyorum. Hoşça kalın.